Merhaba canlar, konumuz weather conditions yani hava tahminleri. Hemen başlayalım. Canlar, şöyle bir şey yapmıştık. Weather demiştik ki, hatırlayın, biz weather kelimesi için cansız demiştik ve it öznesini kullanmıştık. İlk konularımızda hatırlayın. Conditions zaten koşullar demek. What is the weather like? Hava nasıldır? Neye benziyor? Bakın, birinci kalıbımız. Hava neye benzer? Nasıl? Neye benziyor? Ha, nasıldır anlamında. Ya da how is the weather? Hava nasıldır derken iki soru şeklinde sorulacak. İki soru şeklinde yalnız cevap verirken biz it öznesini kullanacağız. Çünkü cansız hava, it öznesi. Bakın şurada is kelimeleri var. Is şu an için geçerli durumlarda. Hava şu an nasıl dediğimde is kullanıyorum. Ama geçmişte hava nasıldı deseydim is neye dönüşüyordu hatırlayın? Was'a dönüşüyordu. Hava nasıldı? Bakın tekillerde is kullanılıyor ya, şu an için geçerli. Ama geçmiş olsaydı was oluyordu. Nasıldı anlamında. Is was'a dönüyordu. Hatırlayın, to be fiilini işlemiştik bunları. Cevap verirken it öznesini kullanıyorum. Çünkü cansız bir nesneden, cansız bir şeyden bahsediyorum. It is. It is. Şu an için geçerli. Bakın is de sormuş. What is the weather like da diyebilir. How is the weather da diyebilir. Hava nasıl anlamında. It is sunny. Canlar, öğrenmemiz gereken şurası değişecek. Sürekli burayı, biz burayı değiştireceğiz. It is sunny. O yani hava güneşlidir ya da hava yağmurludur derken kullanacağız. It is'i kullanmak zorundayım. Çünkü how is the weather demiş. Is kullanmış. Peki şurayı was'la kullansaydı, sorsaydı it was sunny derdim. Güneşliydi. Hava güneşliydi olursa geçmiş hali olurdu. Eğer olumsuz yapsaydım canlar, not eki getiririm. It is not ya da it isn't sunny. Güneşli değil olurdu. Ya da it wasn't sunny. Güneşli değildi. Bakın geçmişte olumsuz da yapabiliyorum. Ya da soru yaparsam is it sunny?
Güneşli midir? Şu an için geçerli olduğunu düşünün. Havadan bahsettiğini biliyoruz. Is it sunny? Güneşli midir? Ya da was it sunny? Güneşli miydi? Bakın geçmiş zamanda kullanabiliyorum. Canlar bakalım. Rain yağmur demek. Rainy yağmurlu. Bakın bu Y harfleri l, l anlamı verecek. Yağmur yağmurlu. Kar karlı. Rain rainy. Snow snowy. Wind windy. Sun sunny. Cloud cloudy. Fog foggy. Wind windless. Bakın less olumsuz anlamı veriyor. Sız siz eki bu defa. Rüzgarsız anlamında. Warm ılık. Hot cold icy ya da storm stormy, rainstorm ya da chilly serin anlamında. Bakın biz bunların hepsini kullanacağız canlar. Bakın cool, breeze, lightning, humid, dew, frost ve hail. Bunları da yine kullanabiliyoruz. Peki canlar biz soru soracaktık. What is the weather like ya da how is the weather demiştik. Şunları bakın mevsimlerde de kullanabiliyoruz. Summer mesela yazın hava nasıldır ya da kışın hava nasıldır? Sonbaharda ya da ilkbaharda hava nasıldır? Bakın mevsimlerde de kullanabiliyoruz. Ya da bugün, yarın ya da dün kelimeleriyle yine zaman zarflarında kullanabiliyoruz canlar. Hemen yapalım, örnek yapalım birkaç tane. Şimdi bizim soru kalıbımız şu değil mi? What is the weather? The weather like ya da how is the weather? How is the weather? Hava nasıl? Canlar bakın şuraya biz in summer diyebiliriz. Cümlenin sonuna mevsimleri yazabiliriz. In summer ya da in winter. Kışın hava nasıldır? Ya da ilkbaharda hava nasıldır? Bakın mevsimleri de sorabiliyorum. Ya da how is the weather like today? Bugün hava nasıldır? Bugün hava nasıldır? Bakın today kelimesini de kullanabiliyorum canlar. Ama şöyle yapsam, yarından bahsetseydim ya da pardon dünden bahsedelim önce. Bunu bir önce öğrenelim. Sonra yarın da işleyeceğiz. What is What is ya bu sefer what was. Neden is kullanmadım? Çünkü geçmişten bahsediyorum. Dünü soracağım. What was the weather Şöyle. Like yesterday. Bakın dün nasıldı dedim. E, dünden bahsediyorsam was kullanmak zorundayım. Nasıldı? What was the weather like yesterday? Dün hava nasıldı? Ya da how was? Bakın şurası was olacak. The weather like. The weather. Şöyle. Yesterday. Dün nasıldı? Peki şurada soru soruda was kullandık. Cevapta da was kullanmam gerekmez mi? Evet. It was sunny. Güneşliydi. It was sunny yesterday. Bakın geçmişten bahsettim. Yukarıda şu andan bahsediyorsam, gel, geniş zaman diye düşünün. Kış mevsiminden bahsediyorsam is'le cevap vermem gerekiyordu. It is sunny mesela. In summer. In summer. Yazın güneşlidir. Ya da bugün güneşliydi. Sunny today de diyebilirdi canlar. Peki geldik yarın deseydi, yarın nasıldır? Yarın için bakın canlar biz will ya da be going to kullanabiliyoruz. Bunu detaylı söyleyeceğim. Ya da be going to. Canlar ikisi de ecek acak ekidir. Önce bunu bir öğrenelim. Ecek acak eki. Canlar bakın gelecekten bahsediyorsa mesela yarın hava nasıl olacak sorusuna tomorrow. Tomorrow yarın demek zaten. What will the weather be like tomorrow? Yarın hava nasıl olacak diye sormuş. It will be. Will ecek acak ekidir. It will be sunny. Bakın canlar şurayı değiştirebiliyorsunuz. It will be rainy diyebilirsin. Yani burası değişebiliyor. It will be olacak anlamında. It will be sunny tomorrow. Yarın güneşli olacak anlamında. Ya da yarın hava durumu tahmini ne gösteriyor dediğinde yarın için. For için anlamında. Tomorrow yarın demek. What's the weather? Hava tahmini, forecast. Hava tahmini anlamında weather forecast dedi. Hava tahmini. Yarın için neler söylüyor diyor. It is going to be. Canlar bakın burada will kullandı. Konuşma anında geçerlidir. Plansız eylemlerde genelde kullanılır. Ecek acak ekidir. Ama şuraya baktığımızda yani plan var. Daha çok hava durumu tahmini diyoruz ya, meteorolojiye göre anlamda düşünün. Going to yani planlı eylemlerde ecek acak eki veriyor bize. It is going to be cloudy. Bulutlu olacak anlamında kullanabiliyoruz.
Bakın biz şehirlerde yine kullanabiliyoruz. Şehirlerin hava tahminlerinden bahsederken hava durumundan yine bahsedebiliyoruz ya da ülkelerin yine konuşurken bahsedebiliyoruz ülkeler hakkında. The weather is very cold. Çok soğuktur. Neresi? In Erzurum. Erzurum'da. Right now. Şu anda. The weather is very cold in Erzurum right now. Şu an, şu anda Erzurum'da hava çok soğuktur diyor. Ya da deyimlerde de kullanabiliyoruz. Cats and dogs dediğinde canlar, kediler, köpekler yağmıyor. Yani bu bir deyimdir. Bardaktan boşalırcasına, boşanırcasına yağmurun yağması anlamındadır. Şu bir kalıptır, yani bir deyimdir. It is raining, yağıyor. Bakın şu an için geçerli. Şurası yor eki. It is raining, yağıyor anlamında. Partly cloudy dedi parça, parçalı, bulut, bulutlu. Partly cloudy. Parçalı bulutlu. It is a partly cloudy in Cyprus. Cyprus, Kıbrıs. Kıbrıs parçalı bulutludur diyor. Bakın Aralık ayından bahsetmiş. Yani bir ayda kullanabiliriz, bir şehir, bir ülkede kullanabiliriz ya da bir mevsimde kullanabiliyorduk. What is the weather like in December? Aralık ayında hava nasıldır? Genel bir yargıya varıyor. It is generally, genellikle rainy. Bakın canlar burayı değiştirebiliyorsun. Rainy, yağmurlu. But, fakat, sometimes, bazen, it snows, yağar. Er eki. It snows, ne yağar? Kar yağar. Er eki. Gizli does'dı. Hatırlayın bunları. Yapar, eder, er ekidir. Bunları zaten işleyeceğiz zamanlarda. Here too. Burası da aynı. Burada aynı. Bu too D D anlamındadır. Here, bura, burası anlamında. Burası da aynı anlamda. Me too diyoruz ya, ben de. Bu da ne demiş? Here too. Burası da aynı anlamında. Gençler bakın biz hava tahminlerinde yağıyor, yağacak, yağar da diyebiliyoruz. Yani zamana göre çekimleyebiliyoruz bu eylemleri. It snows, o yağar. Yani kar yağar anlamında. Gizli does, er eki. Gizli does, hatırlayın. He, she, it'te does kullanmıyorduk. S takıları getiriyorduk. It snows in winter. Kışın kar yağar. Ya da it is raining. Yağıyor. Bakın yor eki. Ing.
Şu an için geçerli durumlarda da kullanabiliyoruz canlar. Şuraları değiştirebiliyorsunuz. Hem gelecek hem geçmiş hem de şu an için geçerli hava durumlarını kullanabiliyoruz canlar. Abonelikler için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayan canlar da abone olursa sevinirim. Hoşça kalın.